Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl ücretsiz bir şekilde e, çiftlik modu yapılır onu göstereceğim. Şurada en altta market var. Oraya tıklıyoruz. Daha sonra sağ üstten arama motoruna girip buraya Farm Life yazıyoruz ve aratıyoruz. Şurada üçüncü ücretsiz olana tıklıyoruz. Böyle en üste geldiğimizde sağ tarafta indir yazıyor. Siz orayı indir, indirin. Ben indirdim. Sonra bu dünyayı oluştura tıklıyoruz. Dünyanın ismini koyuyoruz. Şu şekilde. Daha sonra oluştura tıklıyoruz. Ve bu şekilde geldi. Burada arabamız var. Burada bir tane yardımcımız var. Gitar çalıyor. Burada koyunlarımız var gerçekteki gibi. Burada gene yardımcımız var. Burada traktörümüz. Burada çapa makinamız var. Burada farelerimiz var. Ve bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.